İçeri gireyim abi.
Gel buraya.
Aşağı iniyorlar beyler. Lan nasıl inebiliyor oğlum? Helal.
Düştü bir.
Biraz.
İçeride.
Ne oldu? Bitti mi?
Bitti bitti bitti. Ben bir tanesini düşürdüm.
Abi direkt topuk, direkt topuk. Gel tepede fight yok. Direkt çıkmamız lazım. Büyük fight. Tepede.
Bir dakika ya.
Tepede. Çektim işte 10 tane. Aa mermi abi drop'tan.
20 tane değil mi oğlum?
Loot'tan abi mermisi getirir misin bana abi?
Ne? AVM mi? <laughs>
Eğer
Ay görüyorum lavuğu. Patlatayım mı beynini oğlum?
patlat.
Bundan önce alana gireyim, alana gireyim, alana gireyim.
Sabit dur kasa patlat.
Ha.
Senin şu flare'ın var ya bitirdi bizi bitirdi.
Tabii, abin sever. Hemen drop'un başındaydı lavuk, ayık ol. Nerelere çıktın sen öyle?
Önünde adam.
Ya kayaya çarptı hepsi. O da o da lo. Ya kayaya çarptı hepsi ya.
Yakayamayacağım.
Ya eve mermilerini getirdin mi?
AVM bende. MG3 diyorsun ha?
E sen beni...
Abi nasıl kimse vurmuyor beni ya? Bot musun sen? Amına koyduğum oğlu seni. Bizi afişe ettin o zaman.
Abi bir tane daha mı var orada?
Oğlum trime sokmayın ya.
<laughs>
Kendi kendimi yakacağım.
Ananı siktim çocukları. Ne diyorsun ya?
Her bastı yine Faruk. Ama sen buradan win getirdin biliyor musun? O AVM mermilerini almadın değil oğlum. Onu bitirdin. Onu bitirdin.
Onu siktim bacısını. Bak ya. Bak ya.
Furkan'ı vurdun güzel. Ha senin düşmanın Faruk'tu pardon.
Harun. Sakin ol. Sikmeyeyim seni götünden. Bitti buraya kadar da.
Alttaki kilin geldi mi abi senin?
Yok gelmedi. Bot değilmiş. <laughs> Bot değilmiş. Amına kodum oğlum. Çok akıllısın. Harikasın. Amına koyduğum seni bomba atıyor bir de bana. Botumu kaldıramıyor mu?
Nasıl?
Botu kaldırıyor mu? <laughs> Gülün gülün. Sonunda.